Telefonu masanın üstüne koyuyorum. Burada bir hareket var arkadaşlar. İşi yapan kişi var. Kim? Ben. Ich ne yapıyorum? Lege. Yatık bir biçimde koymak. Neyi? Telefonu. Yine burada akuzatif kullandık. Das Handy. Nereye? Masanın üstüne. Hareket var. Wohin sorusuna cevap veriyor arkadaşlar. Akuzatifle kullanıyoruz. Auf den Tisch. Legen fiili auf'la kullandık. Akuzatif halde. Telefon masanın üstünde duruyor. Burada da artık hareket yok. Das Handy fiilimiz burada arkadaşlar legen değil artık. Liegen olacak. Dolayısıyla liegt. Nerede? Bakınız wo sorusuna cevap veriyor. Auf dem, der ne oldu? Dem Tisch. Kalemi masanın üstüne koyuyorum. Yine aynı mantık. İşi yapan birisi var. O da benim. Ich yine lege yatık bir biçimde koyduğumuz için legen fiilini kullanıyoruz. Yine yatık bir biçimde durduğu için liegen fiilini kullanıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Ich lege neyi? Birinci akuzatifimiz den Stift. Nereye? Masanın üstüne. Yine ne oldu? Üstü auf yine akuzatifle kullandık. Auf den Tisch. Şimdi kalem masanın üstünde. Aynı mantıkla bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.